E, aşağıdaki seçeneklerle beraber o konu hakkında bir bilginiz olmasa bile düşünerek analitik bir yöntemle bulabiliyorsunuz ama burada hiçbir şey bulamıyorum ben de hakikaten.
Yani yazarın adıyla da bir bağlantı yok. Çünkü M harfi de yok, U harfi de yok yazarın adında. Yani çok yakın arkadaşlarım üçü de. Bu konuda e, ben Göktürk Oraloğlu'yu aramak istiyorum.
Alo.
Alo Göktürk Bey, nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkürler Kenan Bey.
Alo.
Siz nasılsınız?
Eksik olmayın efendim, ben de iyiyim çok şükür. Biraz böyle bir soru var, işin içinden çıkamadık. Mustafa soracak, siz de otuz saniye içinde cevap vereceksiniz.
Tamam efendim.
Kolay gelsin Göktürk.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Georges Perec'in Kayboluş adlı romanında hiç kullanmadığı harf hangisidir? Georges Perec'in Kayboluş adlı romanında hiç kullanmadığı harf. C.
Ya şey, yazarın adını söyleyebilir misin?
Georges Perec.
Ama bir
Romanın adı Kayboluş. Hiç kullanmadığı harf.
E, Edirne, Edirne, E.
Tamam. Ee, Edirne, B B şıkkı Edirne son kararı.
böyle adetim yok böyle bir şey. Göktürk'ü alkışlıyorum, Göktürk.
Yok zaten ben bir şey yapmadım.